Sen bir insanın ayak uçlarında uyumayı düşledin mi? Kedi mırıltısı nefesini dinleyerek, dağılmış saçlarını tel tel öperek, geceye yayılan ay aydınlığı yüzünü öylece seyrederek, saatlerce hiç konuşmadan, nefesini bile tutarak birini seyretmeyi düşledin mi? Açılmış yerlerini örterken titreyen ellerine bakıp, sevgiyle gülümseyerek, ondan habersiz değiştirdiğin yastığına yüzünü gömerek, her nefeste içine çekmeyi düşledin mi? Yani birini ondan habersiz, onun gözlerinden uzak, dokunuşlarından uzak, sesinden, soluğundan uzak sevmeyi düşledin mi? Ben seni böyle sevdim işte. Sabahları yüzüne çaldığın suyun serinliğinde, aynaya yansıyan güzelliğinin derinliğinde, saatine bakıp ocağa koyduğun çayın ateşinde sevdim ben seni. İş dönüşü suladığın çiçeklerin yapraklarında gülümseyen benim yüzüm. Benim sesimde düşüyor aklına o içli şarkı. Dudağına düşen o çapkın gülüşünde dudaklarımın izi var. Sen bilmesen de.